Şimdi 3 gündür iş gelmiyor ha?
Gelmiyor baba.
Hiç.
Merhaba çocuklar. Merhaba Mehmet Usta.
Hoş geldin Sinancığım.
Hoş bulduk.
Hayrola, yorgun görünüyorsun.
Vallahi inanır mısın Mehmetciğim? Bu hafta iş yapmaktan iflahım kesildi. Gerçi işi benim CNC tezgah yapıyor ama hesap yapmak da yorucu iş malum. Senin işler nasıl?
İyi iyi, fena değil.
Sağ ol baba.
Al Hasan, bu da senin.
Sağ ol usta.
Ben çıkıyorum. Siz de ortalığı temizleyip çıkarsınız.
Tamam baba.
Abi bu ne Allah aşkına ya? Sanayide herkesin haftalığı artıyor. Bir tek benimkisi yerinde sayıyor.
İş yok Hasan, görmüyor musun?
Ustanın yüzünden alsa bir tane CNC tezgah böyle mi olur? Bak Sinan abi para saymaktan yoruluyor, bizse oturmaktan.
Almıyor Hasan, almıyor işte. Gençliğimi gömdü şu dükkana.
Ya abicim ben bu parayla nasıl geçineceğim ya? Kiraya da zam geldi zaten.
Neyse sabret Hasan. Bir gün bu kör talihimizi yeneceğiz. Zaten yenmek zorundayız. Yoksa ben bu şartlarda Pelin'e evlenme teklif edemem ki.
Tuz. Su.
Al babacığım.
Eniştemin ne işi varmış şehir dışında?
İşi varmış Mustafa.
Ya onu anladım da ne işi varmış diye soruyorum. Ressam adamın ne işi olur ki şehir dışında? <laughs>
İzmir'de resim sergisi varmış, ona gitti. Müsaadenle yemek yiyorum.
Konuşmayın sofrada, hadi. Yemeğinizi yiyin.
Sofrada niye konuşulmaz ki? Konuşmak için en güzel yer halbuki.
Ay geldi görecek kadını.
Anne.
İyi akşamlar.
Hoş geldin enişte.
Hoş bulduk.
Ya, hoş geldin çocuğum.
Hoş bulduk Valide Hanım.
Sen şehir dışında değil miydin ya?
Şehir dışında mı?
Hı.
Evet enişte, sergiye gitmişsin.
Sergiye mi?
Ay yaralandı çocuk. Ah ya Rabbim ölmese var. Mehmet görüyor musun? Dul kalacak kadın.
Görüyorum, görüyorum.
Öf, en heyecanlı yerinde bitti yine.
Televizyon işte. Aptal kutusu. Öyle diyorlar yani. Ben demedim.
Ama katılıyorsun galiba.
Ne yani, televizyonu aptallar mı seyreder diyor bu.
Öyle diyor galiba.
Hayır, tam olarak öyle demedim. Fakat televizyonun insanı aptallaştırdığını kabul etmek lazım. Televizyon insanın entelektüel gelişmesinin önünü tıkar. İnsanın zamanını çalar.
Boş ver enişte, çalsın. Ne güzel işlerin kötü gittiğini unutuyoruz.
Televizyon insanı sorunlarından uzaklaştırır ve onlar üzerine düşünme yeteneğini yok eder.
Enişteme katılıyorum.
O zaman niye Kırık Kalpleri seyrettin canım?
Aa, ne seyretmesi canım, ben çekirdek çitlemeye geldim bir kere.
Yalancı.
İftiracı.
Televizyon insanı uyuşturur, zihnini paralize eder.
Sen ne anlatmaya çalışıyorsun damat? He? Bir geri zekalı demediğin kaldı.
Estağfurullah efendim, ben sadece televizyon hakkındaki görüşlerimi ifade ediyorum.
İnsanların televizyona ihtiyacı var Tankut.
Evet çocuğum. Televizyonsuz ev olur mu hiç? Sıkıntıdan patlarız vallahi.
Olur, olmalı. Bütün televizyonları bir meydana toplayıp yakmalıyız.
Ya.
Bu bağımlılıktan kurtulmalıyız. Televizyon uyuşturucudan bile daha tehlikeli.
Evladım, televizyon olmasa dünyayı nereden öğreneceğiz?
Gazetelerden, kitaplardan, dergilerden.
Fener maçlarını nereden izleyeceğiz? Gazeteden mi?
Maç mı? İnsanın hayatından sökülen koskoca bir 90 dakika. Ne kadar yazık. Oysa insan o sürede neler yapabilir?
Neler yapabilir söyle bakalım hadi.
Sinemaya, tiyatroya gidebilir, sanatla ilgilenebilir, yazı yazabilir, resim çizebilir, spor yapabilir.
Çok doğru.
Televizyon bir kitle imha silahıdır.
Değildir.
Öyledir. Örneğin soruyorum size. Şu az evvelki dizi size ne kattı?
Konuşacak bir dolu şeyimiz oldu.
Kiminle?
Kimle olacak Sevinç teyzeyle?
Aa, yapmayın. Sürekli olarak silahlar patlıyor, kan dökülüyor, şiddet onaylanıyor.
Aranızda bu diziyi seyredip şiddeti onaylayan var mı?
Olur mu canım öyle şey? Bir dizi seyrettik diye gidip silah alacak değiliz herhalde.
Evet enişte, insanlar o kadar aptal değil.
Evet, siz akıllı olabilirsiniz. Peki ya çocuklar, gençler?
Biz de küçükken Bonanza seyrediyorduk ama hiçbirimiz kovboy olmadık Tankut.
Peki ya magazinlere ne demeli? Ha? Mankenler, şarkıcılar, gece alemleri. Bunlar bizi niye ilgilendirsin ki?
Bak onlara ben de kızıyorum, tamam mı? Ya kimin eli kimin dizinde, bize ne ya?
Televizyonu bu evde barındırdıkça bu sığlıklara maruz kalmanız kaçınılmaz. O yüzden en iyi ev televizyonsuz bir evdir.
Değildir.
Televizyonsuz bir ev, tekerleksiz bir arabaya benzer damat.
Maalesef ağır derecede bağımlısınız valide hanım.
Yeter artık hadi. Evli evine, siz de yatın artık. Ben yatıyorum.
İyi geceler.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Ya bir dakika. Sen şehir dışında değil miydin?
Ya nedir bu şehir dışı olayı?
Var ya, siz adam olmazsınız ha. Siz adam olmazsınız.
Tankut'cum istersen sen de televizyonsuz evine geri dön ha canım.
Hadi kızım hadi kalk beraber gidin.
Ben gideyim artık. İyi geceler.
İpek.
Ya.
Ay aman bayılacağım yani.
Kalkmadı daha değil mi o?
Kim?
Mustafa.
Yok canım çoktan kalktı. Kalkmaz olur mu? Sen git o arkandan gelir.
Ya öğretemedim bunlara, öğretemedim. Bizim zamanımızda ustadan sonra dükkana gitmek ayıptı ya, ayıp ayıp.
Sizin zamanınızda dükkanda iş vardı canım.
Aman aman çok biliyorsunuz hepiniz. Al oğlunun turşusunu kur evde. Gelmesin dükkana mükkana.
Neredesin sen çocuğum? Baban çıktı.
Tamam anne, ben de gidiyorum. Sabahın köründe açıyoruz zaten dükkanı. Daha sanayinin kargaları bile uyanmadı.
Aa, ay nereye gidiyorsun sen ayol? Benim seninle işim var.
Ne işi?
Gel bakayım sen, gel.
Geleyim mi?
Ha, sen şunu tut, al götür odana.
Televizyonu.
Evet.
Neden ki?
Televizyonu yok ediyoruz.
Niye ya?
Aman neden olacak canım? Allah Allah. Neden diye soruyor. İpek evine gitsin diye.
İpek evine gitsin diye mi?
Çocuğum, İpek niye burada? Hı?
Niye?
Onların evinde televizyon yok. Kocası televizyon istemiyormuş. O da bu durumu protesto ediyor. Ay, E'si, bu evde de eğer televizyon olmazsa iki ev eşit olacak, o da evine dönecek.
Peki ne diyeceksin? Sakladım mı diyeceksin?
Ay ne çok soru soruyorsun Mustafa. Ay bozuldu diyeceğim, gel buraya, gel. Al şu televizyonu. Al. Ay boyuna soru soruyor, yürü. Kalkacak çocuklar, uyanacaklar şimdi.
Sen bu kadar konuşursan uyanırlar.
Yürü, dur. Gel. Dur, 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 kapıyı açayım. Getir çocuğum, getir, koy. Yok oraya olmaz, dur dur. Sen onu getir buraya. Getir, getir, getir. Heh. Koy bakayım. İyi.
Anne akşama kesin İpek'i yolla, maç var ha.
Yok canım, gider o zaten. O gittikten sonra da koyarız yerine yine.
Ya gitmezse?
Nasıl gitmezse? Gitmezse saçını başını yolarım. Aa.
Bak babam akşama televizyonu yerinde görmezse çok kızar ha. Hadi ben çıktım.
Mustafa abi, usta nereye gitti?
Lavaboya gitti, gelir şimdi.
Abi, kaportacı çırak arıyormuş, duydun mu?
Arasın, bize ne?
Hiç, öylesine söyledim.
Hasan.
Efendim abi?
Sen işi falan bırakmayı düşünmüyorsun değil mi?
Yok canım, niye bırakayım ki? Ne güzel çalışıyoruz işte.
Bu akşam maçı nerede seyrediyoruz Mehmet Usta?
Gelin biz de seyredelim.
Yapalım bir ocakbaşı be. Dev ekranda seyrederiz ha.
Yok ben evde seyredeyim diyorum Sinancığım.
Hesaplar benden Mehmet Usta.
Yok canım, hesabından değil yani. Bu toplu yerler çok duman oluyor, o yüzden diyorum ben.
O da doğru. Siz de seyredelim o zaman.
Hasan, hadi akşam maçı biz de seyredelim, yürü.
Yok abi, ben gelmeyeyim, sen git.
Hasan, bak aklından ne geçiyorsa rica edeceğim geçmesin. En çok ben üzülürüm.
Bu dükkana ikimiz fazlayız be Mustafa abi. Yani iş yok. Hem artık ustaya yük olmayayım ben.
Ben bunları duymamış olayım, tamam mı? Hadi yürü, bize gidiyoruz. Maç seyredelim, moralin yerine gelir.
Abi masayı silseydim.
Hadi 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 hadi, ne masası hadi. Çabuk giyin lan.
Yani koskoca sapasağlam televizyon nasıl bozuldu anlamıyorum ya. Daha dün akşam oturup dizi seyrettik. Nasıl bozuldu bu televizyon?
Aman neyse canım, yarın tamir edip getirirler. Sen sinirlerini bozma canım.
Sen sinirlerini bozma canım. İşiniz gücünüz masraf açmak zaten.
Allah Allah, Allah Allah. Sanki ben özellikle bozdum televizyonu.
Senin o kocanın şom ağzı yüzünden oldu bu. O kadar çok aleyhinde konuştu ki zavallı televizyon dayanamadı, bozuldu tabii.
Haklısın baba. Tankut televizyonun psikolojisini bozdu.
Sen niye hala buradasın?
Annem ısrar etti kal diye baba.
Hangi tamircide şu televizyon? Köşedekinde mi? Yarın gidip bakayım.
Yok, hayır hayır, köşedeki beceremedi. Biz daha uzak bir tamirciye gönderdik.
Maçı sessiz seyredeceğiz ona göre Hasan ha.
Niye?
Annem bir numaralar çeviriyor. Babama televizyon tamirci de demiş.
Benim için fark etmez abi.
Hadi Hasan topla kendini ya. Bak bu maç çok önemli. Kazanan şampiyon oluyor.
Vallahi futbolcu olmak lazımmış abi be. Baksana adamlar deli gibi para kazanıyorlar.
Ya aferin, çok iyi yapmışsınız. Arkadaşımızla bir maç bile seyrettirmiyorsunuz bize ya. Ha, Sinanlar da geldi işte.
Tamam Mehmet, tamam sus. Allah Allah. Oldu bir kere, ne yapayım?
Ne olur Tankut olsun ya.
Hoş geldiniz canım, buyurun.
Hoş bulduk Şükrancığım.
Buyurun geçin, buyurun, hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Defne, öyle bir iş açtın ki başıma bugün.
Ne oldu ya? Hadi gel anlat.
Hiç sorma ya.
Hoş geldiniz Müjgan teyze.
Hoş bulduk. Ay nereden çıktı şimdi şu maç? Hiç hoşlanmıyorum maç seyretmekten.
Müjgancığım burada yapma bari. Bırak da şurada keyifli bir maç seyret.
Televizyon mu yok yoksa ben mi?
Yok, yanlış görmüyorsun Sinan Usta. Televizyon yok. Bozmuşlar.
Biz bozmadık canım.
Kim bozdu? Uzaylılar mı bozdu?
Bütün gün nelerle uğraştım gördün herhalde Defneciğim.
Ay inanmıyorum ya. Pelin'cim kusura bakma. Ben işin bu kadar büyüyeceğini tahmin etmemiştim.
Çocuğu görsen delirirsin. Ağzı sarımsak kokuyor. Hadi bırak sarımsak kokmayı, ikide bir öptü falan beni ya. İnanamadım, inanılmaz sinir oldum. Yarın gidip bir de kontrat yapacağız.
Vay be. Ben de hangimiz ilk önce gelinlik giyecek diye çok merak ediyordum.
Susar mısın Defne lütfen ya?
Ay dur bak sana ne göstereceğim.
E maç ne olacak peki? Hadi gidelim bir yerde seyredelim bari. Bu maç çok önemli ya.
Gidelim. Gidelim Sinancığım, gidelim.
Ay ne anlıyorsunuz şu maçtan, hiçbir şey anlamıyorum vallahi.
Solaryumdan çok daha eğlenceli bir aktivite olduğu kesin hayatım.
Sağa ver, sağa ver. Ver pasını içeride işte.
Gidiyor. Hasan gidiyor.
Hadi, hadi çık, çık offside'den, çık offside'den.
Hasan ilerliyor. Hadi Mehmet Usta acele et.
Tamam geliyorum, geliyorum. Ben maç biter bitmez gelirim, tamam mı?
Tamam canım, güle güle.
Vur be vur. Gol!
Ne?
Efendim?
E hadi Mehmet Usta.
İçimden bir ses bu televizyonun evde olduğunu söylüyor. Yanılıyor muyum acaba?
Yanılıyorsun Mehmet.
Ne goldü be?
Yanılmıyorsun.
Sana inanmıyorum anne.
Ya siz ne zaman oyun çevirmekten vazgeçeceksiniz ha? Soğuk savaş döneminde bile bu evdeki kadar gizli saklı iş çevrilmiyordu ya.
Ama kötü bir niyetimiz yoktu Mehmet.
Evet baba, annem Tankut'la ablam barışsın diye yapmış.
Siz niye küsüyorsunuz ha? Siz söz vermediniz mi bana ha? Birbirinizi seveceğinize dair söz vermediniz mi? O Tankut denen söz vermedi mi bana?
Verdi baba.
Ne bu evi terk etmeler falan? Ne biçim insan oldunuz siz ya? Benim çocuklarım böyle mi olacaktı ha? Sıkıyı görüp kocasıyla kavga eden soluğu bu evde alıyor. Ne biçim evlilik bu? Ne biçim insansınız ya? Başlarım böyle evliliğe.
Ama öyle deme Mehmet. Hülya'nın maşallahı var. Bak ne kadar mutlu, artık eskisi gibi gelmiyor.
Ben bakarım.
Ya şu gelinliğin haline bak Defne. Şu gelinliğin haline bak.
Var ya, insan çıldırır bu evde ya. Siz ne biçim insanlarsınız ya? Bir dikiş tutturamadınız be. Bıktım sizden ya. Ne biçim insanlarsınız ya? Artık sizin yüzünüzden ne tansiyon kaldı, ne böbrek kaldı, ne dalak kaldı ya. Ne biçim insanlarsınız siz ya?
Nasılsın canım bu sabah? Daha iyisin değil mi?
Değilim efendim. Hiç iyi değilim. İyi olmaya da niyetim yok.
Tabii canım, nasıl istersen sen bilirsin.
Söyle Mustafa'ya gitsin dükkana. Ben biraz geç geleceğim.
Geç mi geleceksin? Nereye gideceksin?
Şöyle problemlerin olmadığı bir dağ başı bulup biraz gezeceğim.
Görüyorsun değil mi? Bütün bunlar sizin yüzünüzden.
Tamam anne tamam.
Günaydın.
Mustafa, çabuk herkesi kaldır gelip kahvaltı etsinler. Bıktım hepinizden. Hepinizden bıktım.
Tamam anne. Kızlar, hadi uyanın. Annem kalksınlar diyor. Şşt. Hadi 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 hadi. Allah Allah. Hadi Cerenci. Hadi ya. Ya kalksanıza kızlar. Aa, Pelin bu. Hem de gelinlikle.
Ya abi bu çok kötü ya. Ya Pelin yenge resmen evliymiş.
Yok yok, bu gerçek olamaz. Ne zaman evlendi ki bu kız?
Ya hiç de evli gibi durmuyordu.
Evet. Demek evlenip boşanmış. Nasıl aldandım ya? Nasıl aldandım?
Abi nereye?
Bunu bana nasıl yapar ya? Böyle bir olayı bana nasıl söylemez?
Aa, hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk.
Nasılsın bir tanem?
Daha belli değil.
Ne olmuş benim canıma?
Pelin, geçmişinde bana anlatmadığın bir olay var mı?
Oho, hem de çok.
Ben de öyle tahmin etmiştim. Elveda Pelin. Aramızdaki her şey bitti.
Aa, Mustafa yanlış anladın. Mustafa dur bekle. Mustafa.